Ya kalem kalem bilemeyiz onları ama biz Amerika ile yaşadığımız gerilim ve bu CAATSA yaptırımları kimseye sürpriz olmadı.
Evet.
Hani en fazla hareketlilik şeyde bekleniyor ya, döviz TL dengesinde falan, orada bile çok ciddi bir etkisi olmadığı ortaya çıktı. Ha ileriye yönelik ekonomiye etkisi olur mu diye sorarsan onu çok bilemiyorum ama savunma sanayine etkisi olup olmayacağı anlamında soruyorsan ben aksine iyiye doğru bile bir etki üretebileceğini düşünüyorum. Çünkü ben CAATSA yaptırımlarını zaten fiili olarak var olan yaptırımların adı konulması olarak görüyorum ve muhtemelen birçok devlet yetkilisi de bunu aşağı yukarı aynı şekilde yorumluyor. O anlamda Türkiye uzun süredir batılı müttefiklerinin kendisine destek vermediği bir alanda belki de destek vermemelerini bir fırsata çevirerek yerli ve milli savunma sanayini inşa etmek için kullandı. Bunun nereye doğru evrileceğini merak ediyorsak aslında genel anlamda Türk-Amerikan ilişkilerinin nereye doğru evrileceğine bakmamız lazım. Şimdi onun sebebi de yani şöyle söyleyelim. Türkiye-Amerika ilişkilerinin bozulmasının sebebi Türkiye'nin yaptığı işler midir? Kesinlikle hayır. Yani FETÖ'yü biz mi destekleyin dedik Amerika'ya? PKK'yı Suriye'de siz mi biz mi dedik destekleyin? Türkiye aslında bu gerilimin hiçbir şekilde tırmandırıcısı olmadı. Türkiye baştan itibaren dedi ki benim ulusal güvenlik meselelerim var. Eğer bunlara dokunursam ben kendi yoluma bakarım. Ya bu çok net. Amerikalılar da bunu eğer aklı selim bir şekilde düşünüyor olsalar farkına varacaklar. Ve mesele sadece Türkiye-Amerika meselesi de değil. Amerika Türkiye ile sahip olduğuna benzer müttefiklik ilişkilerini bozan eylemlere sadece Türkiye ile girmiyor. Bugün Avrupa ülkelerine bakın. Bugün Suudi Arabistan gibi, İsrail gibi Amerika'nın klasik müttefiklerinin her birine bakın. Amerika'nın son 5-6 yıllık performansından hepsi ciddi anlamda rahatsız. Bu eğer Amerika'nın müttefiklerinin başlattığı bir şey olsa hadi diyelim ki onlar çözsün tekrar. Hayır, bu doğrudan doğruya Amerika'yı ilgilendiren bir durum. Amerika Obama dönemi itibariyle müttefikleriyle arasına bir mesafe koydu. O ilişkileri yönetemez hale geldi. Onu yönetemediği andan itibaren müttefikleri her farklı yöntemi izlediğinde bu sefer müttefiklerini cezalandırmaya kalkıyor. Bu da aslında tersine bir süreç yaratıyor. Benim açımdan Türk-Amerikan ilişkilerinin veya Amerika'nın bütün müttefikleriyle yaşadığı sorunların asıl sorumlusu Amerika'dır. Yani bu aslında Trump da değil. Yani bu Obama da değil. Amerika'daki genel hava. Yani Irak Savaşı sonrasında ya biz dünyada çok fazla yayıldık, çok fazla jandarmalık işlemine soyunduk. Bu da Amerika'ya zarar veriyor gibi Amerika'nın tekrar içine çekilmesi politikasının doğması. Şimdi Biden'la beraber bu değişir mi? Hiç öyle zannetmiyorum. Çünkü Biden evet tekrar Amerika'yı sanki geri getirecek bir söylem üretiyormuş gibi gözükmesine rağmen asıl söylemin odak noktası Trump tarzı siyasete.
Ama Trump tarzı şeyden farklı değil, Obama tarzından değil, farklı değil. Obama da müttefikleriyle sorunlu bir ilişki kurmuştu. Trump da müttefiklerle sorunlu bir ilişki kurmuştu. Biden'ın ilişkisi de işte uluslararası kurumları tekrar devreye sokmak, efendim iklim meselesinde tekrar yeni bir küreselci izlenim yaratmak falan iyi de asıl meseleler ortada duruyor. Asıl mesele Rusya'ya karşı Amerika ne yapacak? Asıl mesele Çin'e karşı Amerika ne yapacak? Duydunuz mu? Ben Biden'ın ağzından bunlara dair herhangi bir plan, herhangi bir proje, tekrar NATO müttefiklerini toplayacağız, işte bunları Rusya'ya karşı Doğu Avrupa'da sıkıştırmak için kullanacağız ve benzeri ifadeler duydunuz mu? Bunların
Yani bunları tam böyle söylemese de mesela transatlantik ilişkilerinin yeniden önem kazanacağını falan söylüyor.
tamam önem kazanacak. Ne yapacak? Önem kazandırıp ne yapacak? Hiç ortada somut anlamda Amerika'nın küresel siyasetini belirleyecek bir hava yok. Amerika'da, Washington'daki elitlerde de yok bu. Amerikan toplumunda da yok. Dolayısıyla Biden'ın denese bile, denemeye çalışsa bile, tekrar Amerika'yı dünyaya çıkarmak gibi bir denemeyi yapsa bile içeride bunun muhalefetiyle karşılaşacağı için bu geri dönüşü yaşamak zorunda. Ben bu çerçevede değerlendirdiğimizde hep Biden'ın makyaj tarzı dış politika eylemlerine girişeceğini düşünüyorum. Mesela iklim konusuna özel bir temsilci ataması, Kerry atandı galiba değil mi? İklim konusuna özel bir temsilci ataması, işte ne bileyim koronayla mücadele çerçevesinde Dünya Sağlık Örgütü'ne daha fazla destek vermeyi falan deneyebilir.
Evet.
Ama bunlar asıl bizim önümüzde bekleyen küresel düzeni ilgilendiren stratejik meselelere dair çözüm önerileri değil. Bunlar çoğunlukla makyaj tarzı ifadeler. Bu nedenle ben Biden döneminde çok yeni şeyler beklemiyorum. Türkiye için evet şöyle bir sorun olabilir Biden'da. Bu imaj çalışmaları çerçevesinde Türkiye'yi daha fazla sıkıştırmayı deneyebilir. Ben hem savunma sanayinin hem Türk dış politikasının bunu zaten bu bir hani kötü senaryo olarak kafasının bir tarafında hep tuttuğunu düşünüyorum.